Herkese merhaba. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günü ve harika bir gün, muhteşem bir hafta diliyorum hepimize. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla karşılaşmak dileğiyle diyorum ve her zaman olduğu gibi kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi gönderiyorum. Olsun o halde diyelim. Oldu. Bu hafta Güneş ve Mars'ın kavuşum açısı bizim kendimizi göstermek, harekete geçmek, işte iç dünyamızda, etrafımızdaki dünyada değiştirmeyi düşündüğümüz pek çok şey değiştirmek için bize güç ve motivasyon katıyor. Aynı zamanda Plüton'un da bunlara eşlik ettiğini ve plan ve program yapmak için bize destek sağladığını, bunları değiştirmek için kendimize bir güç kazandırdığını söyleyebilirim. Artık bir şeyleri hayatımızda değiştirmek istiyorsak tam planlama yapmanın zamanı. Yalnız çok iyi bir planlama gerekiyor. Çünkü ayın on üçünde, on üç Kasım'da oluşan o akrep yeni ayının etkileri, beklenmedik şeylerin olma ihtimalinin devam ettiğini söyleyebiliriz. O yüzden de o planlamaları yaparken hani bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var. Bu hafta aynı zamanda yirmi üç Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor. Yaylar, doğum gününüz kutlu olsun. Nice nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllarınız olsun. İstediğinizden çok daha güzel olsun her şey. Ve Mars da bir sonraki gün arkasından geliyor. Ve Yay burcu ne demek? Yay burcu uzmanlaşmak demek, uluslararası ilişkiler demek, adalet demek, din demek, felsefe demek, üniversite demek. O kadar geniş çaplı ki aynı zamanda hani bizlerin bir konuda uzmanlaşmak istediğimiz e, şeyi bize destekleyeceğini söyler. Ama Mars orada olduğu için düşünmeden hareket etme noktasında da bizi biraz daha etkileyebilir. Buna dikkat etmek lazım. Düşünmeden lütfen hareket etmeyin. Önce bir düşünün.
Ondan sonra o işi araştırın, sonra karar verin. Bu haftanın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Çünkü bir gezegen bir burçtan başka bir burca geçtiğinde çok daha böyle ilk etabında hızlı hareket etmek ister. O yüzden de o hızı alırken mutlaka hani bizlere etkisi, o Mars'ın ve yayın etkisi şey olur. Düşünmeden hareket etme, agresif bir şekilde böyle hızlı. Burada Yay burcu spor da demek olduğu için hani spor faaliyetleri yaparken dikkatli olmakta fayda var. Özellikle kalça, işte eklem yerleri, kemiklere dikkat edilmesi gerekiyor. Karaciğer rahatsızlıklarınız varsa onlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar, bunlar birazcık daha hani eğer gizli saklı bir yerlerde kaldıysa ortaya çıkacağı bir zaman dilimi olarak da söyleyebiliriz. yirmi dört Kasım'da da Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Beni yetiştiren, bana emeği olan herkese de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Gelelim burçların yorumlarına, kısa kısa tutalım, hiç sizi yormadan. Koç burçları, öncelikle sağlığınıza dikkat edin. Yani e, sağlık konusunda birazcık hassas e, olduğunuz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Parasal konularda, kredi konularında, borçları ödeme konusunda birazcık e, hani dikkatli adımlar atmanız gerekiyor olabilir. Güneşin Yay burcuna geçmesiyle sizi destekliyor ve burada hani e, eğer uluslararası işler yapmak istiyorsanız, bir sözünüzü, bir e, davranışınızı kabul ettirmek istiyorsanız, evet, tam zamanı, gökyüzü sizi burada destekliyor diyebiliriz. Yapmak istediğiniz şeyleri yapmakta e, sizi destekleyecektir. Tabii ki kendi doğum haritanıza göre e, değişir ama hani genel itibariyle böyle bir yapı var diyebiliriz. Bir de hukuksal e, alanlarda işleriniz yoğunlaşabilir. O hukukla alakalı. Çünkü Yay burcu aynı zamanda e, hukuktur. O yüzden de hukuksal alanda mutlaka çok böyle m, duyacağımız pek çok konu olacak e, diye söyleyebiliriz. Hukukun çok daha ön planda olacağı, işte sosyal e, ve bireysel hayatlarımızda böyle bunu isteyeceğimiz, direteceğimiz bir zaman dilimi diyebiliriz.
Boğalara geldiğimizde onlar e, ilişkiler konusunda biraz daha hani e, dikkat etmeliler, ilişkiler ve bu ortaklıklar konusunda e, dikkat etsinler. Aileleriyle alakalı işte ya da kendileriyle alakalı, eşleriyle alakalı parasal bazı konular gündeme gelebilir. Borçlanma ya da onunla alakalı burada biraz daha hani destekleyeceğiniz bir süreç e, olabilir ama atacağınız imzalara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yengeçler, e, e, ikizlere geldiğimizde ise onlar da e, çok hareketli günlerden geçiyorlar ve bu hareketli günler partnerleriyle, ortaklarıyla olan ilişkilerinde daha büyük hareketlendirmeler getirecektir. Tam karşısına e, güneş geçeceği için ayın yirmi üçünden sonra ve Mars oraya geçecek. Uluslararası yapmak istedikleri işler varsa, internet üzerinden iş yapıyorlarsa bu konularda da yapmak istedikleri değişiklikleri yapmak için fırsat verecektir. Bunu da değerlendirebilirler. Yengeçlere geldiğimizde onlar biraz daha sağlıklarına dikkat etsinler. Günlük yaşantılarında biraz daha böyle düşünmeden hareket etme noktası olabilir. Birazcık ateşlenme, hastalanma durumları olabilir. Buna birazcık dikkat etsinler. İş arkadaşlarıyla alakalı hızlı konuşup hızlı hareket etmede durumları olabilir. Evcil hayvanları varsa onlara da hani rahatsızlanma durumları gerçekleşebilir. Buraya da dikkat etmek gerekiyor. Aslanlar, onlar işte biraz daha böyle aileleriyle alakalı, sevgilileriyle alakalı, varsa çocuklarıyla alakalı gündemlerin daha fazla olacağı, daha fazla sorgulama yapacakları, bu bana bunu mu demişti, bunu mu kastetmişti şeklinde olabilir. Ya buna biraz dikkat etmek lazım. Çok fazla üzerinde durup didiklememenizi tavsiye ederim aslanlara. Başaklara geldiğimizde ise onlar da işte eğitimleri, kardeşleriyle alakalı pek çok işler yaşadılar. Kardeşleriyle alakalı bazı gündemler olabilir. Aileleriyle, anneleriyle, babalarıyla gündemler gelebilir. İşte evlerinde yapmak istedikleri bir tadilat varsa ya da bir taşınma olayı varsa bu konularda biraz daha hani e, hayatlarında hareketlenme e, gelecek diyebiliriz. Terazilere geldiğimizde onlar ise e, harcamalarına biraz dikkat etsinler. Birazcık işte e, yakın seyahatlere giderken trafikte e, giderken biraz daha dikkatli olmalarında fayda var. Ama e, Yay burcuna geçen o Güneş ve Mars e, Terazi burcunu desteklediği için onlar da hani e, yapmak istedikleri mesela bir ticaret vardır, bir e, girişim yapacaklardır. Bu girişim için iyi bir planlama yapma zamanı gerçekten de hani e, gökyüzü burada bir e, destekleyen açısı var. Yalnız bu haftayı böyle bir e, hani planlama yaparak geçirmekte çok daha fayda var diyorum. Akrepler biraz daha para harcamaları artabilir. Biraz daha böyle kendilerini daha iyi hissetmek için kendilerine bir değişiklik yapmak isteyebilirler. Biraz daha işte miras konularında eğer mirasla alakalı hukuksal bir işleri varsa, bugüne kadar karar verilmediyse bu konularda kararların çıkması olabilir. Biraz daha hani kendilerini bu işlerle uğraşıyor olarak bulabilirler. Yaylar, Güneş yayların evlerinde olacağı için, Mars orada olacağı için uzun zamandan beri böyle birazcık sıkılıyorlardı, bunalıyorlardı. Şimdi harekete geçme zamanı, şimdi onlar için gerçekten de yapmak istedikleri işleri konusunda, işte para kazanma konusunda, aileleri hangi konuda değişiklik yapmak istiyorlarsa hayat onlara bu fırsatı verecek. Bu hafta böyle kendileriyle alakalı, işte kazançlarıyla alakalı harekete geçmek isteyeceklerdir. O hareket enerjisini e, iliklerine kadar hissedecekler diyebiliriz. Oğlaklara geldiğimizde onlar biraz daha e, içsel sorgulamalara girebilirler. Yani biraz daha zihinsel olarak kendi inançlarını, başkalarının onun hakkında düşündüklerini e, düşünebilirler. E, neler olacağıyla alakalı bazı durumları e, hani test edebilirler. Böyle bir e, durum gerçekleşebilir. Kovalara geldiğimizde onlar arkadaş çevreleriyle alakalı, işte sosyal gruplarıyla alakalı, aynı zamanda işlerinde bazı çürümeler varsa, hani yani bir türlü aman ne kadar e, hani e, kötü bir duruma geldi bu iş deyip çözümlemeye çalıştığı işler varsa buralardan destek alacağını, buralardan hani uluslararası bir iş yapmak istiyor. E, çok rahatlıkla hani e, eğer açıları da uygunsa tabii ki yapabilecek durumda. Balıklara geldiğimizde onlar da onuncu evlerinde, işlerinde gerçekten de hani iş hukuku, işle alakalı, patronlarıyla alakalı yapmak istedikleri şeyler varsa onları gayet iyi yapabilecekler.
İş yerinde kendilerini göstermekte birazcık zorlanabilirler. Aynı zamanda çünkü yaya geçecek o güneşin kare açısı var. Buralarda iş konularında, ev konularında biraz sıkışabilirler. Biraz daha kendilerini kötü hissedebilirler. E, tedbirlerini aldıklarında geçecektir. O, e, o, bu konular biraz daha hani iş değişikliği ya da işte bir zorlanma ya da e, işte e, işten kaynaklanan ya da kaderlerini değiştirmek istedikleri bir konu vardır ama bu konuda hareket etmekte ya da hemen harekete geçip yanlış karar vermek gibi durumları olabilir. Hayatınızla alakalı bir karar alacaksanız balıklar, bu dönemde e, almamanızı tavsiye ederim. Yanlış kararlar olabilir. Çünkü yaydan gelecek o e, sert açı sizi birazcık zorlayabilir diyorum. Bu haftalık da bu kadar olsun. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla karşılaşalım. Her zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.